New Orleans Baltacısı bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında New Orleans'ta işlediği korkunç cinayetlerle tanınan gizemli bir katildir. Bu katil özellikle bir baltayla kurbanlarını hedef alması nedeniyle bu ismi almıştır. İlk cinayeti bin dokuz yüz on sekizin Mayıs ayında Joseph Maggio ve karısının evinde gerçekleşti. Maggio'nun boğazı kesilmiş ve evi dağınık bir halde bırakılmıştı. Bu olay şehirde korku salmaya başlayan bir dizi cinayetin ilki oldu ve halk arasında korku ve paranoya yayılmasına neden oldu. Baltacının cinayetleri genellikle gece yarısı meydana geliyordu ve kurbanları genellikle uyudukları sırada saldırıya uğruyordu. Bu durum katilin cesaretini ve sinsi yaklaşımını gösteriyordu. Yalnızca birkaç hafta içinde farklı ailelerin üyeleri de benzer bir şekilde öldürüldü. Kurbanların evlerinde bırakılan baltalar cinayetin soğukkanlılığına ve baltacının karanlık bir oyun oynadığına dair ipuçları veriyordu. Katilin kimliği hala belirsizliğini korurken New Orleans halkı bir korku içinde yaşamaya başladı. Baltacının en korkutucu özelliği kurbanlarından birinin yaşadığı olaydan sonra ortaya çıkan mektuplardı. bin dokuz yüz on dokuzun Mart ayında katil gazete editörlerine bir mektup gönderdi ve New Orleans'ta sadece caz müziği çaldıklarında saldırmayacağını açıkladı. Bu durum şehirdeki müzisyenleri büyük bir korkuya sürükledi. Birçok caz grubu geceleri çalmak istemediklerini dile getirdiler. Bu mektup katilin kendine özgü bir üslup ve meydan okuma içerdiğini gösteriyor. Aynı zamanda New Orleans'ın caz kültürüyle dalga geçtiği izlenimini veriyordu. New Orleans baltacısı cinayetlerinin yanı sıra her seferinde kurbanlarının evlerinden değerli eşyaları çalmıyordu. Bu durum katilin kişisel bir motivasyona sahip olduğu düşüncesini doğurdu. Bazı araştırmacılar bu olayların bir tür sapkınlık veya ruhsal bozukluğun tezahürü olduğunu öne sürdü. Her ne kadar katilin gerçek kimliği ve motivasyonu belirsizliğini korusa da kurbanların aileleri ve toplum üzerindeki etkisi son derece yıkıcı oldu. Yerli halk bu gizemli katilin yakalanması için büyük bir mücadele içine girdi. Şehirdeki polis teşkilatı halkın güvenliğini sağlamak adına her türlü çabayı gösterdi. Ancak Baltacı her seferinde bir adım önde olmaya devam etti. Olayların ardından New Orleans'taki birçok insan geceleri dışarı çıkmaktan korkar hale geldi ve şehirdeki birçok işletme kapandı. Bu korku şehirdeki sosyokültürel dinamikleri derinden etkiledi. Baltacı bin dokuz yüz on dokuzun Ekim ayında birdenbire ortadan kayboldu. Cinayetlerin durması halk arasında bir rahatlama yaratmış olsa da katilin kimliğine dair hala birçok spekülasyon ve komplo teorisi ortaya atıldı.
Bazı insanlar katilin başka bir şehre taşındığını veya intihar ettiğini düşünüyordu. Ancak bazı teorilerde katilin yaşadığı yerin yakınında yaşayan biri olduğuna dair ipuçları sundu. Son olarak New Orleans Baltacısı'nın hikayesi yalnızca bir cinayet davası değil, aynı zamanda korkunun ve bilinmezliğin hikayesidir. Korkunç cinayetler ve ardından gelen mektuplar sadece bir katilin korkunç eylemleri değil, aynı zamanda toplumun ruhunu da derinden sarsmıştı. Bu olaylar New Orleans katilinin karanlık bir parçası olarak hatırlanmakta ve hala çözülmemiş bir gizem olarak kalmaktadır. Baltacının gerçek kimliği ve motivasyonları belki de hiçbir zaman bilinmeyecek ve New Orleans'ın karanlık sokaklarında dolaşan ruhlar olarak yaşamaya devam edecektir.